Beklentilerden düşük gelen Amerikan enflasyonunun desteğiyle yükselişine devam eden Nasdaq, sene içi gördüğü dip seviyeden yüzde yirmi dört yükseldi. S and P beş yüz, Nasdaq yüz ve Russell bin sene başından beri oluşan zararlarını geri alarak artıya geçti. Ticaret savaşı korkusunun azalmasıyla büyüme tahminleri yukarı çekilirken enflasyon tahminleri aşağı revize ediliyor. Başkan Trump'ın Orta Doğu ziyaretinde Nvidia ve A M D gibi şirketlerin ileri düzey çiplerinin satılmasına ve yapay zeka altyapısının kurulmasına kapının açılmasıyla teknoloji şirketleri yükselişte başı çekiyor. Yarı iletkenler yüzde beşe yakın yükselişte en çok değer kazanan sektör. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Sağlık, gayrimenkul, gıda ve temel malzeme negatif ayrışıyor. Borsa İstanbul, dünya piyasalarındaki iyimser havaya katılamadı. Pazartesi günkü sert yükselişin ardından gelen kar satışlarıyla endeks günü sınırlı kayıpla kapatarak iki yüz elli dolar seviyesinde tutundu. Anadolu Grubu Holding, Arçelik, Aselsan, Enka, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları ve Turkcell endeksi aşağı çeken büyük hisseler. Son dönemde negatif ayrışan bankalar, küresel risk iştahının iyileşmesiyle birlikte endeksi yenmeye başladı. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Risk priminde ve on yıllık Türk lirası tahvillerdeki gerileme hisse senedi değerlemelerini destekliyor. Ancak ekonomide yavaşlama işaretleri, zayıf gelen ilk çeyrek karları ve finans dışı şirketlerin karlılığında bozulma moralleri düşürüyor. Yüksek frekanslı işlem yapan oyuncuların satış yönünde olması yatırımcıları temkinli olmaya itecektir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin altı yüz elli ve dokuz bin sekiz yüz. Yarınki Ukrayna-Rusya zirvesine Putin'in katılıp katılmayacağı piyasalarda hareketlilik yaratacak temel konu. Putin'in katılması durumunda Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding ve Enka'da yukarı hareketlilik yaşanabilir. Teknik bültende öne çıkan hisseler Doğan Holding ve Koç Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.